Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya göç eden Türk boylarına, kurulan Türk devletlerine bakacağız. İlki Avrupa Hun Devleti, Avarlar, Uzlar, Peçenekler, Macarlar, Bulgarlar, Hazarlar, Kıpçaklar, Sibirler, bir diğer adıyla Sabarlar. Sırf burası ile ilgili çıkmış bir sınav sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Karadeniz'in kuzeyinde Avrupa'ya göç eden Türk kavimlerinden biri değildir diyor arkadaşlar. Biz burada Uygurları saydık mı? Saymadık. O zaman cevabımız E, Uygurlar olacak arkadaşlar. Uygurlar Orta Asya'da kurulmuşlardır. Buraya da dikkat edelim. Devam ediyorum. Şimdi bu devletlerle ilgili bazı özellikler var. Gelin bunlara birlikte bakalım. Evet hocam. Avrupa Hunları'nın kurucusu kimdi? Balamir'di. O zaman Avrupa Hunları'nı direkt şuraya Balamir'le eşleştiriyoruz. Kurucusu Balamir olduğunu bileceğiz. Avrupa Hun Devleti'nin Macaristan topraklarında kurulmuşlardır. Ulduz zamanından dolayı ilk defa ayak bastılar. Margus ve Anatolios Barış Anlaşmaları Atilla döneminde imzalanmıştır. Bunları teknik olarak bilsek gayet yeterli olacaktır. Avarlarla ilgili arkadaşlar bilmemiz gereken kurucusunun Bayanan olduğu, Çinlerin Avarları Juan Juan, Göktürklerin ise Apar olarak tanıdığı bir devlettir. Bayan Han arkadaşlar. Bunu da bilelim kurucusuyla ilgili. Evet. Uzlar ile ilgili bir soru eklemedik ama Uzlardan da kısaca bir bahsedelim arkadaşlar. Oğuz'un Müslüman olanına Türk, Hristiyan olanına Uz diyoruz arkadaşlar. Bunu dikkat edelim. Günümüzde Gagavuz Türkleri olarak yaşamaktadırlar. Bunu bu şekilde söylemiş olalım. Malazgirt Savaşı'nda tıpkı Peçenekler gibi yer değiştirdiler. Biz burada Peçenekler alacağız. Özellikle Peçenekler. Şıklarda Peçenek, Uzlar görürsen ikisini de seçebilirsin Malazgirt Savaşı ile ilgili. Macarlar hocam. Bilinen ilk liderleri Arpad'dır. Türkoloji Enstitüsü. Evet. Şurada Macarlarla ilgili bilmemiz gereken Türkoloji Enstitüsü. Avarlarla ilgili bilgi ne demiştik? İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Onu da eklemiş olalım şuraya. Hı. Bulgarlarla ilgili hocam. Bulgarlar zaman içerisinde ikiye ayrıldı. Borisan zamanında Hristiyanlığı kabul ettiler. İtil zamanında İtil Bulgarları Almışhan zamanında İslamiyet'i kabul etti. Bu Bulgarlarla ilgili özellik. Borisan Hristiyanlığı kabul etti. O da yine Bulgarlarla ilgili bir özellik arkadaşlar. İtil ve Tuna Bulgarları olmak üzere ikiye ayrıldılar. Tuna Bulgarları Borisan önderliğinde Hristiyanlığı kabul etmiştir. Hazarlarla ilgili hocam neyi bileceğiz? Kürk yolunu kullanarak zenginleşmişlerdir. Bu çok çok önemli. Musevilik kabul eden ilk ve Türk devletidir. Musevilik gelsin aklımıza. Ve Kürk yolu. Ben anahtar kelimelerle ilerleyelim hocam. Evet. Burayı da bitirdik. Bir tane sorumuz var arkadaşlar. Ardından Orta Asya'da kalan Türk devletleriyle diğer videoda devam edeceğiz. Tarihler 562 gösterdiğinde Bayanan tarafından Orta Avrupa'da kurulan, 805'te Franklar tarafından yıkılan ve İstanbul'u iki kez kuşatan devlet hangisiydi? Biraz önceki de söylediğim Avarlar arkadaşlar. Bakın bizzat sınavda çıktı. Belli olmaz, çıkan çıkabilir diyoruz. Bir sonraki videomuzda Orta Asya'da kalan diğer Türk boylarına bakalım inşallah.